Of of, yeter artık. Daha ne kadar karton toplayacağım böyle. Fakir olmaktan sıkıldım. Yeter artık ya. Ben de artık çok zengin olmak istiyorum. Neden benim annemle babam zengin değil ki? Kızlar nereye gidelim bugün? Berkecan vallahi sana bıraktık. Şu gelen EFEKAN değil mi ya? Düdük EFEKAN. Lan sarı kafa EFEKAN. Gene karton mu topluyorsun? Çöpçü seni. Ha ha ha, çöpçü EFEKAN. Ulan Berkecan ne diyorsun lan sen? Doğru düzgün konuş bak, mahvederim seni yoksa. EFEKAN sen beni bu arabanla mı mahvedeceksin?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Sen sadece bu arabanla beni gezdirebilirsin. Başka hiçbir şey yapamazsın. Ha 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 ha. Sarı kafa EFEKAN. Berkecan neden Efekan'la dalga geçiyorsun ya? Efekan'la dalga geçme, ona yazık. Baksanıza şu sünepeye ya. Sadece karton topluyor. Parası yok. Fakir. Ha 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 ha. Sarı kafa EFEKAN seni. Oğlum bak Berkecan, döverim lan seni, döverim. Doğru düzgün konuş. Dalga geçme lan benimle, dalga geçme. Öldürürüm bak seni. EFEKAN sen kimseyi öldüremezsin. Sen sadece kartonları ezersin. Başka hiçbir şey yapamazsın. Ulan var ya, bir zengin olursam senden intikamımı alacağım Berkecan. Merak etme lan. EFEKAN dostum sen sadece rüyanda zengin olabilirsin. Of Berkecan yeter. Çok dalga geçtin Efekan'la. Hadi gidelim buradan. Ulan var ya göreceksiniz lan. Bir gün çok zengin olacağım. Hadi EFEKAN hadi sen çöpleri karıştırmaya devam et. Ulan Berkecan beni çok sinirlendirdin. Benim acilen zengin olmam gerekiyor. Ama parayı nereden bulacağım bilmiyorum. En iyisi Kemal abinin yanına gideyim. Çocuklar yürüyün, şu Kemal'e gününü göstereceğiz. Bizi dolandırmak neymiş görecek o.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Kemal son duanı et lan. Geliyoruz geliyoruz. Patron Kemal'i direkt indireceğiz mi, ne yapacağız? Hayır, ilk önce onun gözünü korkutacağız. Kemal Kemal çık lan dışarı Kemal. Bizden aldığın paraları geri ver Kemal. Daha fazla saklanamazsın Kemal, çık dışarı. Ya kim bağırıyor böyle? Kim bu, kim? Hayır olamaz, mafyalar gelmiş. Borçlarını istemeye geldiler. Param yok ki, nasıl vereceğim ben? Allah, bir de ellerinde silah var. Çok korkuyorum. Osman abi, Osman abi. Dur dur, bir şey yapma Osman abi. Kemal, bizden aldığın paraları hemen geri ver. Yoksa seni şuracıkta öldürürüz. Patron sıkayım mı kafasına? Osman abi ne olursunuz bir şey yapmayın. Benim ailem var. Eğer ben ölürsem aileme kim bakacak? Ne olursunuz yapmayın bunu. Bu sana son uyarımız. Eğer 16 saat içinde 1 milyon doları getirmezsen
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
seni gözüm kapalı vururum. Duydun mu beni? 12 saat içinde parayı getireceğim, merak etmeyin. Ne olursun canımı bağışlayın. Tamamdır Osman. Yerimi biliyorsun zaten. 12 saat sonra parayı orada bekliyorum. Kemal amca bana yardımcı olabilir. Onu nerede bulabilirim? Evindedir ya.
Nerede olacak? Ulan bunlar var ya, hepsini göstereceğim size, hepsini. Kemal amca, Kemal amca yardım et bana. Kemal amca. Oğlum Efekan ne oldu? Ne bu hız? Ne bu acele? Kemal amca sana söylemem gereken bir şey var. Yardımına ihtiyacım var. Söyle bakalım Efekan. Ne yardıma ihtiyacım var? Ne yapabilirim senin için? Kemal amca artık ben fakir olmaktan çok sıkıldım. Zengin olmak istiyorum. Her şeyi almak istiyorum. Bir sürü kız arkadaşım olsun istiyorum Kemal amca. Ne olursun bana yardımcı ol. Efekan oğlum sana yardımcı olabilirim. Benim de paraya ihtiyacım var. Mafyaya çok borçlandım. O borçları nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Seninle o yüzden banka soyabiliriz. Eğer banka soyarsak ikimiz de çok zengin olabiliriz. Kemal amca nasıl banka soyacağız ya? Ben daha önce hiç banka soymadım ki. Merak etme evlat. Bütün her şeyi ben ayarlayacağım. Sen sadece 2 saat sonra burada ol. Tamam Kemal amca. 2 saat sonra burada olacağım.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
İnşallah çok zengin olacağız ikimiz de. İnşallah Efekan oğlum inşallah. Bunu kimseye bahsetme. Duydun mu? Babana dahi kimseye bahsetme. Tamam Kemal amca tamam bahsetmem. Yaşasın. Çok zengin olacağım artık. Yaşasın.
Kemal ve Efekan bankayı soymak için plan kurmuşlar. Ve o sırada Kerem komiser uyuyakalmıştı. Mışıl mışıl uyurken Kemal ve Efekan banka soygunu yapacaklar. Kerem komiser yakalanmadan inşallah bankayı soyabiliriz. Eğer soyarsak çok zengin olacağım ve mafyaya olan borcumu ödeyebileceğim. Efekan hazır mısın oğlum?
Hazırım Kemal amca. Hazırım. Karton toplama arabamı bir yere saklayayım. Hemen bankaya gidelim.
Efekan bütün her şey arkada bagajın içinde, maske, silah, para çantaları, sessizce girip bankadaki bütün paraları alacağız. Bankada güvenlikler olabilir. O yüzden
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
sana bir silah vereceğim ve güvenlik önüne çıktığı anda ona vuracaksın. Tamam mı Efekan? Sakın heyecan yapma. Bankanın yan tarafındaki binanın önünde duracağım. Bankanın önünde durursak bankanın içindeki güvenlikler şüphelenebilir. İçerideki 3 tane güvenliği gördün değil mi Efekan?
Gördüm Kemal amca gördüm. Bu işi hemen halledeceğiz merak etme.
Hadi Efekan oğlum, sana güveniyorum. Başaracağız bunu. Tereyağından kıl şeker gibi yapacağız.
Evet Kemal amca evet başaracağız merak etme. Amca ben silahımı maskemi aldım. Hadi şu bankayı soyalım bir an önce.
Hadi Efekan evlat, arkamdan beni takip et. İçeride 2 tane güvenlik var. O güvenliği atlatmamız gerekiyor ilk önce, tamam mı? Tamam amca. Kemal amca arkandayım ben. İlk önce güvenlikleri görebiliyorum. Dalayım mı içeri? Hayır Efekan, beni bekle. Benim arkamdan devam edeceksin.
Tamam amca. Seni takip edeceğim. Hadi amca geliyoruz. Hadi Kemal amca başaracağız. Vay!
Kemal amca nasıl öldürdüm ama?
Aferin Efekan, aferin oğlum, aferin.
Hadi Kemal amca şu bankayı bir an önce soyalım. Ayağım çalmaya başladı. Polisler gelecek, bizi yakalayacaklar. Hadi Kemal amca.
Sakin ol evlat, sakin ol. Arkamda kal sadece. Evet Efekan, şimdi buraya geçeceğiz, tamam mı? Burada gizli kapı var.
Hadi amca geçelim bir an önce.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Amca ben çok korkarım. Polisler gelmek üzere.
Merak etme Efekan oğlum. Hadi hadi girelim şu içeri.
Amca bu duvarlar ne? Hepsini çantaya koymamız gerekiyor. Hadi Efekan hadi, hadi amca hadi.
Efekan hadi duvarların hepsini şu çantaya koyacağız oğlum, hadi. Hadi Efekan oğlum, hadi hadi, ben çantayı aldım, sen de birini al.
Ben de aldım amca, hadi gidelim. Arkandayım amca, ben seni takip edeceğim.
Koş Efekan koş, polisler gelmek üzeredir, koş.
Amca bu adamları ne yapacağız? Bunları öldürdük burada. Bırak o...
Bırak Efekan onları, bırak, koş.
Geliyorum amca, geliyorum, arkandayım.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte quiz yapacağız. Ve çok zor sorularla sizlerle birlikteyiz. Evet, yanlış duymadınız. Çok zor sorularımız var. Önce matematikten başlayacağız. Daha sonrasında coğrafya sorusu soracağız. Hemen sonrasında ise bir bilmece soracağız. Bugün bize eşlik edecek olan isimler ise
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
şehrimize yeni gelen Arda Güler, Efekan, İmam Power yani İmam, Efekan'ın dostu, zenginin çocuğu Alperen. Dışarıda da Türk bayrağımız, ben Baldi hocanız, öğrenci arkadaşlarımız ile Minecraft'ın ilk sınavına hoş geldiniz. Evet Arda Güler, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk. Ben Arda Güler. Fenerbahçe'de futbol oynuyordum. Daha sonrasında Real Madrid'e geçtim. Orada harikalar yaratıyorum. Türkiye'nin milli gururuyum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Hoş geldin Arda. Arkadaki Alperen'den hiç hoşnut değilim. Sen de hoş geldin Alperen.
Aman Baldi öğretmen ya. Niye öyle diyorsun ya? Üzüyorsun beni. Demoralize ediyorsun.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Moralimi bozuyorsun. Senin yüzünden bu sınavı yapamazsam ne olur? Ne olur hiç
Düşündün mü? Seni şikayet edeceğim.
Sadece ben değil lan, tüm şehir bıktı sizin yaramazlıklarınızdan. Biraz uslanın oğlum, uslanın. Kerem komiser bile sizin yüzünüzden delirdi oğlum, delirdi. Neyse, sana da başarılar diliyorum. Hoş geldin İmam.
Hoş bulduk hocam. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarakesmük ve teala ceddük. Nedir bu söylediklerim arkadaşlar? Bu söylediklerim arkadaşlar size sınavda yardımcı olacaktır. Dua etmeden sınava başlamamanızı öneririm arkadaşlar. Teşekkürler hocam. Arkadaşlarıma sınavda başarılar diliyorum.
Aferin İmam. Bakın gördünüz değil mi çocuklar? Arkadaşınız ne kadar da güzel bir şekilde dua ederek başladı. Görüyorsunuz. Hey, şimdi de Efekan. Hoş geldin Efekan. Her ne kadar seni sevmesem de sınavda sana da başarılar diliyorum.
Hocam merhabalar. Ben Efekan Hazretleri, sınavda kopya üstüne rakip tanımayan Yaramazlıklar Başbakanı, Alice Harikalar Diyarında yazarı, Majesteleri Efekan. Ama size söz veriyorum, bu sınavda kopya yok.
Ben kül yutmam ulan. Beni kandıramazsın. Kesinlikle. Ben kül yutmam. Ayağını denk al Efekan. Neyse, hemen size ilk matematik sorumuzu soruyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar, bu soruyu sizler de biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. İlk sorumuz 6 çarpı 5. Bilen arkadaşlar parmak kaldırarak soruyu yanıtlayabilir.
Hocam ben Efekan, sorunun cevabını biliyorum hocam.
Söyle bakalım Efekan.
6 çarpı 5'in cevabı 29.
Lan ben size böyle mi öğrettim? Çıkın lan dışarı, çık! Efekan kanka, bu adam niye bizi kovdu lan dışarı? Senin yüzünden oğlum. Adam gibi durmadın. Ne alaka be kanka?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Soruyu ben mi bilemedim be kanka?
Ya kanka, 6 çarpı 5'in cevabı nasıl oluyor da 29 olmuyor? Gerçekten anlamıyorum ya. Lan oğlum 6 çarpı 5'in cevabı zaten 29 değil 30. Yaptığın hareketlere bak ya, şunlara bak. Bu hareketlerle oğlum. Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı ya. Yürü gidiyoruz. Oğlum biz bir tek Kerem komisere adam edelim. Koş kanka koş. Kerem komiserin yanına gidelim bari. Dur kanka beni de bekle ya. Dur, nereye gidiyorsun? Kerem komiserin yanına gidelim de bizi adam etsin. Polis olalım oğlum, biz okuyamayacağız yoksa. Baksana şu yaptığımız hareketlere Efekan. Yaramazlık yapmaktan başka hiçbir işe yaramıyoruz bu oğlum. Yeter artık, ben sıkıldım ya. Gidelim Kerem komiserin yanına, bizi polis yapsın. Yoksa bizden adam olacak gibi değil. Doğru söylüyorsun kanka. Ben de üzülüyorum ama içimde var oğlum, ben bir çocuğum, şen olmak istiyorum, şakrak olmak istiyorum, atlayıp zıplayıp yaramazlık yapmak istiyorum kanka. Olsun ama oğlum, Kerem komiserin yanına gidip bir meslek sahibi olmamız lazım. Bu devirde yaşamak gerçekten çok zor Efekan. Bak ben zenginin torunu olsam bile geçim derdine düştüm oğlum. Gidelim de polis olalım bari. Doğru diyorsun kanka, dedem gerçekten çok fakir. Zamanında çok zorluk çekmiş. Ben de gelip Polis olmak istiyorum seninle. Gidelim de Kerem komiserle konuşalım. Hadi yürü gidelim o zaman. Kanka var mısın lan? Çok iyi iki tane polis olalım. Bu şehirde bizden başka kimse en iyi polis olamasın. Var mısın lan Efekan? Tamam kanka. Bu şehirdeki en iyi polisler biz olacağız. Gir içeri hadi. Merhaba Steve komiser.
Efekan, Alperen hoş geldiniz. Nasılsınız evlatlarım? Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz ya. Kerem komiserim de sizi bekliyordu. Yeni polis alımları için. Hoş geldiniz çocuklar. Sizleri aramızda görmekten gerçekten çok mutluyuz.
Eyvallah Steve komiser. <laughs> Size de bundan sonra kanka mı diyeceğiz biz ya? Efekan dalga geçme lan. Gidelim de Kerem komiserle konuşalım işte hadi. Tamam be oğlum be. Tamam be. Hiç de mi şaka yapmayacağız be? Steve komiser. Kerem komiser müsaitse biz odasına geçelim o zaman.
Geçin çocuklar. Kerem komiserim odasında sizleri bekler çocuklar. Geçebilirsiniz.
Tamam o zaman. Steve amca. Ne amcası be oğlum, ne amcası? Steve komiserim diyeceksin. Ulan Efekan şimdiden yağ çekmeye başladın. Ne yalak adamsın lan.
Önemli değil çocuklar.